Göbek deliğinden ameliyat. yirmi üç yaşındaki hastanın safra kesesi göbek deliğinden çıkarıldı. Türkiye'de ilk kez yapılan bu ameliyat sayesinde hastada hiç iz kalmadı.
İrem Anık yirmi üç yaşında. Şiddetli karın ağrısı ve mide bulantısı şikayetiyle gittiği hastanede safra kesesinde taş ve iltihap olduğunu öğrendi.
Safra kesesi iltihabı taşla birlikte olduğu zaman bunun çözümü cerrahi oluyor tabii. Biz de en kısa sürede cerrahisini planlayıp e, göbekten tek delikten robotla aldık safra kesesini.
Göbek deliğinden safra kesesi ameliyatı aslında laparoskopik olarak yapılabiliyor.
Göbekten laparoskopik olarak yaptığımız zaman bazı teknik zorlukları vardı bunun. Bazı teknik kısıtlamaları vardı daha doğrusu. Robot onların hepsini aşmamızı sağlıyor.
Yapılan bu ameliyatın başka avantajlarının da olduğu belirtiliyor.
Yaptığımız yarayı göbek deliğinin içine gizlediğimiz için bir süre sonra ameliyatla ilgili hiçbir izi kalmayacak. E, bu da bu yaştaki hanımlarda özellikle çok önemli bir durum bence. İkincisi tıbben bizim açımızdan ağrı çok daha az. E, normal yaşamına çok daha hızlı dönecek. İş yaşamına çok daha hızlı dönecek. Kullanacağımız ağrı kesici miktarı azalacak.
Hasta ise bu durumdan çok memnun.
Göbek deliğinden başka bir yerlerimden herhangi bir kesik olmayacağı bana fikir olarak çok biraz rahatlatıcı geldi. Yani böyle bir masaya yatırılıp böyle kesilip biçilmektense tek bir noktadan girip yani hiç ameliyat olmamışım gibi böyle güzel bir his. Hani düşünce olarak.